Evet, dört patili Dilber gidiyor. Heh. Kızım. Annesinin barlaçı. Heh. Evet. Minnoş Sokağa çıktık. Bir gürültüdür gidiyor. Ne var? Çöp müdür bilmiyorum ki. Fırıldak. Ne yapıyorsun oğlum? Bu gürültü nedir? Oo, temizlik var. Belediye temizlik yapıyor. Heh. Merhaba. Merhaba. Makbule sen de gel anneciğim. Gel bebeğim sen de. Gel. Ay benim kızım gelsene. He? Şimdi geldim buraya hemen kaçarsın içeri. He? Duruşa bak. Gelsene. Sen de gel. Bugün böyle bir kapalı bir hava var sanki. <coughs> Ama hava güzel. Yani. Derecesi de güzel. Hava çok güzel. Sıcaklık iyi yani. Ama böyle kapalı bir hava var ama yağmurlu da göstermiyor. Bakalım artık Allah ne derse o. Değil mi oğlum, kızım? Oğlum diyordum kız vallahi az daha gidiyordu ağzımdan. O dedim. Kızım dedim. Heh. Heh. Evet. Evet benim kızıma. Benim böyle çok tatlı bir kızım var. Ne yapayım ben? Her şey Allah'tan. Tatlı yaratmış. Tatlı olmuş. Maşallah kızıma. Evet. Evet şimdi patilerini önde duruyor. Böyle. Heh. Bir kasılma var yani. Bir kasım kasım kasılma var böyle. Heh. Gelsene sen de. Sen de geçsene fırıldan karşısına. He? Kızım sen de geçsene fırıldan karşısına. He? He? Benim tatlı çöreğim. Ha? Benim tatlı çöreğim bu. Ballı çörek. Oo. Esnedik de. Sabahtan beri ondan sonra mamamızı 2 kere kuru mama yedik. Bir tane yaş mama yedik. Tabii yaş mamanın yarım paketini yiyor. Bir paket değil de. Yedik yani. Yiyoruz. Evet. Yarımşar paket yiyorlar. Oh, şimdi de yalanıyoruz. Ne yapalım? Ha? Bir de fırıldağa bakalım. Oo, vallahi tam bir size ben Ramazan pidesi. Aa bak. Ramazan pidesine benzemiyor mu? Ha? Evet, tam bir Ramazan pidesi. Benim oğlum. Ha? Ha?
<laughs> Yalayacakmış, ben ısıracak sandım. Yani elimizi de ısıttırmayız yani Fırıldak. Ya o kadar da değil yani. Seni seviyoruz diye al elimi ısır kopar diyecek halimiz de yok yani. Ha? Yanlış mı düşünüyorum anneciğim? Ha? Ha? Keyif Fırıldak'ta. Hava böyle şey, görüyorsunuz kapalı. Ama Fırıldak keyifli bir şekilde oturuyor şeyde. Minnoş Sokak'ta. Tabii. Ha. Of. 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 Bir ver dedi, bir kere daha yalayayım dedi. Annem bayrama var daha ya. Bayramda yalayaydın. Bayramda öpeydin anneciğim. Evet. Bak yine çekti. Sen de diyor anne bana dokunma diyor. Ben diyor seni gel ben seveyim seni diyor. Ve yaladı yuttu beni. Aha. <laughs> Evet. Evet. Fırıldak'ın tansiyon ölçüm zamanı geldi. Bakalım bugün götürebilecek miyiz? Aha, İnşallah anlamıyordur. <laughs> Tansiyon ölçülecek. Hatırlarsanız söylemiştim ilacını bıraktı diye. O ilaçtan sonra 2 hafta geçti. Ondan sonra tansiyonu da dengeliyordu o ilaç. Eğer tansiyonu çıkarsa o ilacın benzerine yani devam edeceğiz. Ama tansiyonu iyi olursa artık ilaç kullanmayacak bu aşamada. İnşallah güzel çıkar tansiyonumuz, değil mi anneciğim? Ballı oğlum benim. Ballı oğlum benim, hep iyi ol. Görüyorsunuz değil mi? Heh, cadde üstü temizlik var. Bu saatte. Ha, sabah kalkın temizleyin daha. Yani beni de söylettiler. Sabahleyin kalkın erkenden, bu saatte temizlik mi oluyor? Vızır vızır geçiyor arabalar. Evet yani. Değil mi oğlum? Çocuklarıma da gürültü oluyor. İstemiyorlar. İnşallah en kısa zamanda kurtulurlar bu gürültüden çocuklarım. Evet. Çok istiyorum ben siz kurtulun bu gürültüden diye. Böyle rahat rahat yatsınlar. Böyle korkmadan. Değil mi anneciğim? Ha? En iyisini istiyor anneyle baba sizin için. Annem. Oy. Oy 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 oy. Ne kadar da güzel yatmış. Ha, Ramazan pidesi. Ha, biraz yumuşadı sanki, yumuşadı. Evet. Evet. Biraz yumuşadın ya. Oh, duruşa bakın. Makbule gitmiş iyi. Bir Makbule'ye bakayım, oldu mu fırıldak ben? Bir bakayım anneciğim Makbule'ye.
Makbuş. Makbuş neredeymiş acaba? Ha? Makbuş. <laughs> Geldim. Makbuş, seni arıyoruz ya biz. He? Biz seni arıyoruz ya. Makbuş pabucu yarım. Çık dışarıya oynayalım. Bak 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 bak, gidişe bak gidişe. Asi kızlara benzemiyor mu bak? He? He? Bir gün kendine güvenle gidişi vardı. He? Kendine güvenmeye bak. Aferin benim kızıma. Aferin. Böyle olur işte. Kızlar böyle olur. Evet. Kasım kasım kasılıyor bak. Evet. Evet anneciğim, bak nerelerden geçti gördünüz mü? Benim kızımı gördünüz mü? Kendi başına her yere gider benim kızım. Bakın bakın. Hı. Evet. Evet. Güven tavan yaptı benim kızım da bugün. Evet, kendine güvenmeye bak. Fırıldak yok içeride. Gezmelere bak. Ben böyle diyorum ama aslında Fırıldak'la Makbule böyle her an gergin değiller yani. Fırıldak yok içeride falan diyorum ama yine de böyle şey yapıyor tabii ki. Fırıldak olduğu zaman ondan uzak durmak istiyor ama öyle gergin değiller yani. Değil mi kızım? Evet. Evet. Benim kızım babasını arıyor her zamanki gibi. Evet. Evet, gidişe bak. Kendine güvene bak. Biraz sonra gider fırıldan karşısına yatar. Öyle. Evet, bak bak gezmelere bak gezmelere. Evet, git anneciğim ya. Şimdi ben varım diye böyle şey yapıyor ama biraz sonra gider şeyin fırıldağın karşısına yatar dediğim gibi. Fırıldak. Evet. Ya videoya başlıyorum, o kadar çabuk geçiyor ki. Ha, 8 dakikanın üzerine de vermek istemiyorum. Tabii 8 dakikayı geçti şu anda ama sizi de videoyla sıkmak istemiyorum. O kadar çabuk geçiyor, anlatamam. Bye. <laughs>